Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu saygıdeğer izleyicilerim ve saygıdeğer dinleyicilerim. Bugün kısmetse Al-i İmrân Sûresi'nin 78. ayetinden 83. ayetine kadar okuyacağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden sana sığınıyoruz ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan, çok acıyan ve sonsuz merhamet sahibi olan Allah'ın adıyla başlıyoruz. Estaizu billah. Ehli kitaptan bir grup okudukları kitaptan sanasınız diye kitabı okurken dillerini eğip bükerler. Halbuki okudukları kitaptan değildir. Söyledikleri Allah katından olmadığı halde bu Allah katındandır derler. Onlar bile bile Allah'a iftira ediyorlar. Hiçbir insanın Allah'ın kendisine kitap, hikmet ve peygamberlik vermesinden sonra kalkıp insanlara Allah'ı bırakıp bana kul olun haşa demesi mümkün değildir. Bilakis şöyle demesi gerekir. Okutmakta ve öğretmekte olduğunuz kitap uyarınca Rabbe halis kullar olunuz. Bir açıklamamız ile devam ediyoruz. Hristiyanlar Hazreti İsa aleyhisselamın Tanrı olduğunu haşa iddia etmişlerdir ki, Hazreti İsa aleyhisselamın gerçek dininde bulunmayan ve Allah'ın birliği ile asla bağdaşmayan bu iddia, İslam inancına göre tamamen batıldır.
Nitekim KUR'ÂN-I Kerim'in muhtelif ayetlerinde bildirildiğine göre Hazreti İsa aleyhisselam kendisinin Allah'ın kulu olduğunu, Allah'ın kendisine kitap gönderdiğini ve peygamber kıldığını söylemiş. Meryem suresinde 19. ayet, 30'dan 36. ayetine kadar bu belirtilmiştir. Kendisinin, yani Hazreti İsa aleyhisselamın ve annesinin Tanrı, ilah olduğu haşa iddialarını şiddetle red ederek Allah'ı şirkten tenzih etmiştir. Maide suresi 3. ayeti ve 116. ile 117. ayeti. Kısmetse bu ayetleri de bugünkü okumamızın sonunda sizlerle paylaşacağım. Arzu eden videonun sonunda da takip edebilir. Estağfirullah. Ve size melekleri ve peygamberleri ilahlar edinin diye de emretmez. Siz Müslüman olduktan sonra hiç size kafirliği emreder mi? Hani Allah peygamberlerden ben size kitap ve hikmet verdikten sonra nezdinizdekileri tasdik eden bir peygamber geldiğinde ona mutlaka inanıp yardım edeceksiniz diye söz almış. Kabul ettiniz ve bu ahdimi yüklendiniz mi dediğinde kabul ettik cevabını vermişler. Bunun üzerine Allah, o halde şahit olun, ben de sizinle birlikte şahitlik edenlerdenim buyurmuştu. Artık bundan sonra her kim dönerse, işte onlar yoldan çıkmışların ta kendileridir.
Bir açıklamamız ile devam ediyorum. Tefsirler burada peygamberler tarafından verilen sözün ümmetleri adına olduğunu belirtiyorlar. Bu söz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme yardım vaadidir. Peygamberlerinin hüküm ve vaadi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme yardım yönünde olunca aynı hüküm ümmetleri için de geçerlidir. Bu sebeple ümmetler zikredilmeyip verilen söz onların peygamberlerine izafe edilmiştir. Estaizu billah. Göklerde ve yerdekiler ister istemez ona teslim olduğu halde onlar, ehli kitap, Allah'ın dininden başkasını mı arıyorlar? Halbuki ona döndürüleceklerdir. Sadakallahül azim. Azim olan, sonsuz ulu olan Allah doğruyu söyledi. Okumamız esnasında belirttiğim gibi sizlerle Meryem suresinin 19. ayeti ile 30'dan 36. ayetlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Estaizu billah. Melek Hazreti Meryem'e şöyle dedi. Ben yalnızca sana tertemiz bir erkek çocuk bağışlamam için Rabbinin bir elçisiyim. Allah'ın müstakbel elçisi olan çocuk, onun verdiği konuşma kabiliyeti ile dile geldi ve Estaizu billah, çocuk yani Hazreti İsa aleyhisselam kundakta şöyle dedi. Ben Allah'ın kuluyum. O bana kitabı verdi ve beni peygamber yaptı. Nerede olursam olayım, o beni mübarek kıldı. Yaşadığım sürece bana namazı ve zekatı emretti.
Beni anneme saygılı kıldı. Beni bedbaht bir zorba yapmadı. Doğduğum gün, öleceğim gün ve diri olarak kabirden kaldırılacağım gün esenlik banadır. İşte hakkında şüphe ettikleri Meryem oğlu İsa hak söz olarak budur. Allah'ın bir evlat edinmesi olur şey değildir. O bundan münezzehtir. Bir işe hükmettiği zaman ona sadece ol der ve hemen olur. İsa aleyhisselam şunu da söyledi. Muhakkak ki Allah benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Öyle ise ona kulluk ediniz. İşte doğru yol budur. Ayrıyetten teminki açıklamamızda geçen Maide suresinin 3. ayetini de sizlerle paylaşacağım. Ve akabinde de 116. ayetini ve 117. ayetini kısmetse paylaşacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Leş, kan, domuz eti, Allah'tan başkası adına boğazlanan, boğulmuş, taş, ağaç ile vurulup öldürülmüş, yukarıdan yuvarlanıp ölmüş, boynuzlanıp ölmüş hayvanlar ile canavarların yediği hayvanlar, ölmeden yetişip kestikleriniz müstesna, dikili taşlar, putlar üzerine boğazlanmış hayvanlar ve fal okları ile kısmet aramanız size haram kılındı. Bunlar yoldan çıkmaktır. Bugün kafirler sizin dininizden onu yok etmekten ümit kesmişlerdir. Artık onlardan korkmayın, benden korkun.
Bugün size dininizi ikmal ettim, üzerinize nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı beğendim. Kim gönülden günaha yönelmiş olmamak üzere açlık halinde dara düşerse haram etlerden yiyebilir. Çünkü Allah çok bağışlayıcı ve esirgeyicidir. Bir de Maide suresinde 116. ayet ile 117. ayeti sizlerle paylaşıyorum. Estağfirullah. Allah buyurdu ki: Ey Meryem oğlu İsa! İnsanlara beni ve anamı Allah'tan başka iki tanrı bilin diye sen mi dedin? Buyurduğu zaman Allah, Hazreti İsa aleyhisselam dedi ki: Haşa, seni tenzih ederim ya Rabbim. Hakkım olmayan şeyi söylemek bana yakışmaz. Hem ben söyleseydim sen onu şüphesiz bilirdin. Sen benim içimdekini bilirsin. Halbuki ben senin zatında olanı bilmem. Gizlilikleri eksiksiz bilen yalnızca sensin Rabbim. Ben onlara ancak bana emrettiğini söyledim. Benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah Celle Celaluhu'ya kulluk edin dedim. İçlerinde bulunduğum müddetçe onlar üzerinde kontrolcü idim. Beni vefat ettirince artık onlar üzerine gözetleyici yalnız sen oldun. Sen her şeyi hakkıyla görensin. Sadakallahül azim. Azim olan, sonsuz ulu olan Allah doğruyu söyledi. Allah hepimize ve tüm dünya insanlarına, Müslümanlara, Hristiyanlara, Yahudilere gerçeği görmeyi, anlamayı ve inanmayı nasip eylesin inşallah.
Birlik, beraberlik içinde yaşamayı bizlere nasip eylesin. Güzel yarınlar bizleri göstermeye nasip eylesin inşallah. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun. Senin izzet sahibi Rabbin, onların isnat etmekte oldukları vasıflardan yücedir, münezzehtir. Ve selamun alel murselin. Gönderilen bütün peygamberlere selam olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Bütün günahlarımızın affı için, bütün hayırlı, Allah rızasına uygun dualarımızın kabulü için, bütün peygamberlerimizin ruhu için, ailelerinin, sahabilerin ruhu için, güzel ecdadımızın ruhu için, vefat etmiş tüm iyi huylu, temiz kalpli, kimi kimsesi olan ya da olmayan vefat etmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.